Merhaba arkadaşlar. Ee, Cumhurbaşkanı'nın bugünkü açıklamasını gördüm. Gerçekten rahatsız oldum. Çünkü ben de Atatürk'ü seven, sayan, minnet duyan, değer veren, saygı duyan bir insan olduğum için bazen ve çoğu zaman Atatürk'le ilgili paylaşımlar yapıyorum. Ve bu benim gurur duyduğum bir şey. Yani çünkü Cumhuriyetimizi kurdu, ne şartlar altında savaş verdi, ne şartlar altında toprakları geri kazandı. Tarihi okuyunca insanlar bazı şeyleri öğreniyor. Öğrendikten sonra da e, hayran kalmamak, beğenmemek, saygı duymamak elde değil zaten. E şimdi biz Atatürk'ü paylaşıyoruz diye, Atatürk hakkında bazı bilgileri sosyal medyada paylaşıyoruz diye bazı kişileri rahatsız mı etmiş oluyoruz? Neden rahatsız olduğunuzu anlamak mümkün değil. Bir izleyelim bakalım nasıl bir açıklama yapmışsınız, ona göre devam edelim.
Sosyal medya Atatürkçülerinin hem
Şimdi bakın, bu çok önemli bir şey. Sosyal medya Atatürkçüleri ne demek? Ne anlama geliyor sosyal medya Atatürkçüleri? Ben Atatürk'ü paylaşıyorsam sosyal medya Atatürkçüleri mi olmuş oluyorum? Bu anlama mı geliyor? Bu kapalı kutuyu dönüp toplumun önüne bir yem olarak atmaktır ya. Sosyal medya Atatürkçüleri dediğinizde Atatürk fotoğrafını paylaşan, Atatürk gönderilerini yapan herkes için geçerli bir açıklamadır. Belki sizin niyetiniz bu olmayabilir, bilemeyiz onu. Sizin niyetinizin ne olduğunu gerçekten biz bilmiyoruz. Ama bizi ve beni, beni ve benim gibi düşünen insanları belirli bir toplumun baskısı altında tutmaya çalıştınız bu hareketinizle. Bunu mu yapmak istediniz bilmiyorum ama bu paylaşımınız bu yönde ilerleyecek. Yani biz bunu öngörebiliyoruz. Siz de öngörmeniz gerekiyor. Koskoca Cumhurbaşkanısınız.
Atatürk'e hem ülkemize hem de milletimizin birlik ve bütünlüğüne verdiği zarar Türkiye'nin yeminli düşmanlarıyla yarışır seviyeye ulaşmıştır.
Yani düşünün, bizim gibi insanlar Türkiye'nin yeminli düşmanlarıyla aynı seviyede olduğumuzu söylüyorlar. Yani verdiğimiz zarar. Biz ne zarar vermiş olabiliriz ki? Biz vatansever insanlarız. Atatürk'ü sevenlerin yüzde doksan dokuzu daha doğrusu vatansever. Atatürk'ü sayan insanların çoğu vatansever. Çünkü Atatürk Cumhuriyeti kurdu. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti bilen gerçekten vatansever oluyor. Neden böyle bir açıklama yapma gereği duyduğunuzu halen anlamış değilim. Bugün artık bugün bu açıklamadan sonra Atatürk'ün paylaşımlarını yapan insanlara karşı bir tepki gelecek. Onları hedef almış gibi gözüküyorsunuz.
Atatürk istismarcıları son
Bakın, Atatürk istismarcılar dedi, ne güzel. Atatürk istismarcılar yapanları tespit edin ve gerekeni yapın. Çünkü siz Cumhurbaşkanısınız. İçişleri sizde, hatta partili Cumhurbaşkanısınız. Tüm bakanlıklar size bağlı. Sizin bir lafınıza bakıyor. Her şey elinizde ise Atatürk istismarcılarını araştırın, gerekeni yapın. Vallahi minnettar oluruz. Yani dönüp Atatürk'ün arkasına sığınıp suç işleyenler varsa gerekeni yapmanız bizim için gerçekten onur verici bir şey.
dönemde terör örgütleri ve onların çeşitli isimler altındaki uzantılarıyla kol kola girecek, yan yana yürüyecek kadar zıvanadan çıkmışlardır.
Terör örgütü deyince halen daha geçenlerde terör örgütüyle müzakere yapmaya çalışanlar sizlerdiniz. Cumhur İttifakı, Bahçeli, siz de Cumhur İttifakı olarak destek vermiştiniz. Terör örgütüyle müzakere yapıp kırk binlerce şehidimize sebep olan kişiyi mecliste özgürlüğünü konuşuyordunuz. Hatta özgürlüğünü verelim diyordunuz. Dönüp işte terör örgütünün bittiğini söylesin. Terör örgütün bittiğini onun söylemesine değil ki. Sizin terör örgütünün bitip bitmediğini biliyorsunuz zaten. Siz terör örgütü bitmişse de bitmemişse de hükümet olarak biliyorsunuz. Çıkıp Abdullah Öcalan terör örgütü lideri elebaşıyla müzakere yapmaya çalışanlar sizler değil miydiniz? Sizlerdiniz. Şimdi Atatürk'ü paylaşan, Atatürk'ü seven insanların terör örgütüyle el ele kol kola olduğunu söylüyorsunuz. Ya da Atatürk'ün arkasına sığınan, Atatürk'ün arkasına sığınıp da bunu yapanlara gerekeni yapın diyor. Ama bizler değiliz ki terör örgütüyle müzakere isteyen, bizler değiliz ki terör örgütü liderinin serbest kalmasını, özgür kalmasını isteyen. Onların kim olduğu ortada zaten. Gerçekten komik olmuş bu.
Atatürkçülük maskesi altında
Bakın, Atatürkçülük maskesi diye bir şey yok. Atatürk'ü tanıyan, seven, sayan, tarihini bilen insanlar saygı duyar ve cumhuriyetine sahip çıkmak ister ve bir bütün olarak kalmak ister. Atatürkçülük maskesi nedir ya? Siz Atatürkçülük maskesi dediğinizde Atatürk'ü seven herkesi kastetmiş oluyorsunuz. Bakın burada bir algı var.
emperyalistlerin ülkemiz üzerindeki hain emellerine hizmet eden bu azgın güruhu milletimizin takdirine bırakıyoruz.
Peki sizin göreviniz nedir Cumhurbaşkanımız? Sizin göreviniz bunları yakalamak değil mi? Bu konuyu halka mı devrediyorsunuz sosyal medyada? Bugün Atatürk'ü paylaşan insanlara sosyal medyadan tepki gelecek durmadan. Neden? Çünkü halkın şeyine bıraktınız. Sosyal medyadan Atatürk fotoğraflarını, gönderilerini, tarihlerini paylaşan kişilere baskı oluşturmuş oluyorsunuz. Milletin takdirine bırakmak nedir? Öyle bir suç varsa, sizin bahsettiğiniz gibi suçlar varsa gerekeni yapın, biz de minnettar olalım. Atatürk'ün ismini kullanarak kötü işler yapan, terör örgütüyle bağlantısı olan, terör örgütüne yardım ve yataklık yapan yakalayın, gerekeni yapın. Neden halkın takdirine bırakıyorsunuz? Halk sizi oraya benim takdirime bırakmak için mi çıkardı? Cumhurbaşkanı seçerken halkın takdirine bırakılsın diye mi Cumhurbaşkanı seçtik? Biz Cumhurbaşkanı neden seçtik? Gerekeni yap, yapın diye. Zaten partili Cumhurbaşkanısınız. Sizin elinizde her şey. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ama dönüp diyorsunuz ki böyle bir şey var. İşte halkın takdirine bıraktık. Gerçekten böyle bir şey varsa gerekeni yapın. Herkesi zan altında bırakmayın. Ben de Atatürk'ü seven bir insanım. Atatürk'ün paylaşımlarını yapan bir insanım. Beni niye zan altında bırakıyorsunuz? Öyle bir hakkınız var mı? Ben ve benim gibileri zan altında bırakmak gibi bir hakkınız var mı? Ya bu resmen Atatürk'ü seven herkesi zan altında bırakmış oluyor.
Tarihin bir kesitini yüceltip geri kalan binlerce yıllık birikimi ve medeniyeti reddedenler varlıklarını yarınlara taşıyacak dayanaktan mahrum kalmış demektir. Ne
Bu açıklamanın bu olayla ne alakası var? Ne anlatmaya çalışıyor? Ben bittim. Burada durdum ben artık. Bu konu hakkında açıklama yapmak istemiyorum.
Araziyi ne de Cumhuriyet'in kurumlarını, değerlerini ve hedeflerini bu istismarcılara, bu köksüz ideoloji bezirganlarına terk etmedik. Bundan böyle de terk etmeyeceğiz.
Ha, terk etmedin, terk etmeyeceksin ama çözüm üretmiyorsun, halkın takdirine bırakıyorsun. Böyle mi önüne geçeceksiniz? Biz kimseye bırakmadık ama halkın takdirine bırakıyoruz. Ya biz bırakmadık ha, halkın takdirine bırakıyoruz. Bir cumhurbaşkanı olarak bu açıklamayı yapmanız gerçekten çok komik. Ben fikrimi sunuyorum. Kesinlikle bu bir hakaret ya da buna benzer bir şey değil. Bu tamamen bir eleştiri. Neden eleştiri yapıyorum? Çünkü beni zan altında bıraktınız. Beni ve benim gibi düşünen herkesi, Atatürk'ü seven herkesi zan altında bıraktınız. Hepimizi, Atatürk'le ilgili paylaşım yapan herkesi zan altında bıraktınız. Ve bu sebepten ötürü rahatsızlığımı belirtmem gerekiyordu. Hatta bu konu hakkında rahatsız olan herkes rahatsızlığını lütfen belirtsin.